Merhaba arkadaşlar, Kahraman Oyuncu'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarda tablet oyunları oynayacağız. Ya, daha doğrusu nasıl oynanır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce Google Chrome'umuzu açıyoruz. Şu şekilde geldi. Arkadaşlar buraya BlueStacks yazıyoruz. Ben size altta linkini vereceğim. Kendi sitesinden indireceğim zaten. Burada Android Emulator for P C and Mac yazıyor. Play Stream Web Watch yazıyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ben size altta linkini verdim arkadaşlar. Ona direkt tıklarsanız direkt sizin bilgisayarınıza inmeye başlayacak arkadaşlar. Yani bu kadar uğraşmayacaksınız. Down, burada download BlueStacks diyoruz. Yeni bir sekme açılıyor ve burada aşağıda inmeye başlıyor arkadaşlar. Ben bunu iptal ediyorum şu an. Çünkü ben indirdim. Masa üstüne geliyoruz arkadaşlar. Burada BlueStacks var. Açıyoruz onu. Açtık arkadaşlar. Tablet bölümünde şu an gördüğünüz gibi ee, böyle şeyle oynuyorsun, mouse'la. Ben Clash Royale yükledim arkadaşlar. WhatsApp yükledim. OK yükledim. Ee, burada zaten Play Store var. Play Store'dan yükleyeceğiz arkadaşlar. Play Store'da e, burada istediğiniz oyunları, mesela e, araba yarış oyunları diyelim. E, yarış oyunları dedik arkadaşlar. Burada birisini yükleyelim. Yükle diyoruz. Kabul ediyoruz. Ya, tab eğer tabletiniz varsa biliyorsunuzdur. Tabletteki gibi arkadaşlar. Şu şekilde yükleniyor, indiriliyor. Ben bunu iptal edeceğim arkadaşlar. Çünkü ben bunu indirmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi böyle çok kolay arkadaşlar. Böyle. Burada oyunlar var. WhatsApp'ımız var. Böyle. Tablet ama e, telefon diye. Burada e, doğrula diyor. Ben doğrulama, doğrulamayacağım arkadaşlar. E, Clash Royale açalım bu arkadaşlar şimdi. Açıldı arkadaşlar şöyle.
Bir dahaki bölümlerinde zaten e, eğitim kampında Clash Royale oynayacağız sizlerle arkadaşlar. E, yani bilgisayardan oyn- oynayacağız. E, telefondan çekmeyeceğim videolarımı. E, böyle arkadaşlar. Vid- videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.